Dalmaçyalılar, benzersiz benekli desenleriyle tanınan, zarafet ve enerjinin mükemmel birleşimi olan köpeklerdir. Onların her bir noktası adeta bir sanat eserini andırır ve gören herkesi kendine hayran bırakır. Bu özel desen, onları diğer ırklardan kolayca ayıran en belirgin özellikleridir. Bu atletik ve zarif canlılar sadece görünümleriyle değil, aynı zamanda dinamik yapılarıyla da dikkat çekerler. Onların genel çekiciliği yüzyıllardır insanları büyülemeye devam etmektedir. Dalmaçyalılar, hareketli ve neşeli mizaçlarıyla her zaman ilgi odağı olmayı başarırlar. Bu videonun amacı, Dalmaçyalı ırkının derinliklerine inmek, kökenlerinden günümüzdeki özelliklerine kadar her yönünü aydınlatmaktır. Onların tarihi görevlerinden, fiziksel ve kişisel özelliklerine, bakım ihtiyaçlarından sahiplenme bilgilerine kadar kapsamlı bir rehber sunacağız. Dalmaçyalıların büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Dalmaçyalıların coğrafi kökeni, Adriyatik Denizi kıyısında yer alan Hırvatistan'ın Dalmaçya bölgesine dayanmaktadır. Bu bölge, ırkın adını aldığı ve ilk kez belgelendiği yer olarak kabul edilir. Onların tarihi, bu güzel coğrafyanın kültürüyle iç içe geçmiştir. Tarih boyunca Dalmaçyalılar, çok yönlü görevlerde kullanılmış, farklı kültürlerde çeşitli roller üstlenmişlerdir. Bu adaptasyon yetenekleri onların popülerliğini artıran önemli bir faktör olmuştur. Onlar sadece birer evcil hayvan değil, aynı zamanda sadık birer çalışma arkadaşı olmuşlardır. En bilinen rollerinden biri, at arabalarının yanında koşma görevidir. Bu görev, Dalmaçyalıların dayanıklılığını ve hızını sergilemelerini sağlamıştır. Atları korumak ve onlara eşlik etmek, onların doğal içgüdülerinin bir parçası haline gelmiştir. Özellikle İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde itfaiyecilere eşlik etme göreviyle ün kazanmışlardır. İtfaiye araçlarının önünde koşarak yolu açmaları ve yangın yerinde atları sakinleştirmeleri, onların cesaretini ve sadakatini göstermiştir. Bu görev onlara itfaiye köpeği lakabını kazandırmıştır. Dalmaçyalıların zekası ve uyum yeteneği, onların farklı görevlerde başarılı olmalarını sağlamıştır. Bu özellikler, ırkın yüzyıllar boyunca popülerliğini korumasında kilit rol oynamıştır. Onlar her zaman yeni şeyler öğrenmeye ve çevrelerine adapte olmaya istekli olmuşlardır. Dalmaçyalılar, kaslı ve atletik bir vücut yapısına sahiptirler. Bu yapı, onların yüksek enerji seviyeleriyle birleşerek zarif ve güçlü bir görünüm sergilemelerini sağlar. Her hareketlerinde bir asalet ve çeviklik hissedilir. En belirgin fiziksel özellikleri, beyaz zemin üzerine serpiştirilmiş siyah benekleridir. Bu kontrast, onları anında tanınır kılar ve adeta canlı bir sanat eseri gibi görünmelerini sağlar. Her bir benek, onların eşsiz kimliğinin bir parçasıdır.
Siyah beneklerin yanı sıra bazı Dalmaçyalılarda kahverengi benekler de görülebilir. Bu karaciğer benekli Dalmaçyalılar siyah beneklilere göre daha nadir bulunsa da aynı zarafet ve güzelliği taşırlar. Renkleri ne olursa olsun hepsi aynı Dalmaçyalı ruhuna sahiptir. Her Dalmaçyalı tıpkı insan parmak izleri gibi kendine özgü bir benek desenine sahiptir. Bu, onları gerçekten eşsiz kılar ve her birinin ayrı bir karakteri olduğunu gösterir. İki Dalmaçyalı asla tamamen aynı görünmez. Dalmaçyalılar son derece zeki ve öğrenmeye açık bir ırktır. Bu zeka onları eğitilebilir kılar ancak aynı zamanda zihinsel uyarılmaya da ihtiyaç duydukları anlamına gelir. Onlar yeni komutları ve oyunları hızla kavrarlar. Yüksek enerji seviyeleri Dalmaçyalıların en belirgin kişilik özelliklerinden biridir. Onlar sürekli hareket halinde olmayı ve aktif kalmayı severler. Bu enerji doğru şekilde yönlendirilmediğinde sorunlara yol açabilir. Oyuncu ve eğlenceli mizaçları onları harika birer aile köpeği yapar. Çocuklarla iyi anlaşırlar ve oyun oynamaktan büyük keyif alırlar. Onların neşeli tavırları evinize pozitif bir enerji katar. Erken sosyalleşme, Dalmaçyalıların dengeli ve uyumlu bireyler olmaları için kritik öneme sahiptir. Yavruluk döneminden itibaren farklı insanlarla, hayvanlarla ve ortamlarla tanışmaları gerekir. Bu, onların özgüvenlerini artırır ve korkularını azaltır. Erken eğitim, Dalmaçyalıların yüksek zekalarını doğru yönde kullanmaları için vazgeçilmezdir. Tutarlı ve pozitif pekiştirmeye dayalı eğitim, onların iyi huylu ve itaatkar olmalarını sağlar. Eğitim, aynı zamanda onlarla aranızdaki bağı güçlendirir. Eğitimsizliğin potansiyel sonuçları arasında inatçılık veya bağımsızlık görülebilir. Yeterli zihinsel ve fiziksel uyarım almayan Dalmaçyalılar, kendi kurallarını koymaya meyilli olabilirler. Bu durum sahipleri için zorlayıcı olabilir. Dalmaçyalılar, yüksek enerji seviyeleri nedeniyle düzenli ve yoğun egzersiz ihtiyacı duyarlar. Günlük uzun yürüyüşler, koşular veya enerjilerini atabilecekleri oyunlar onlar için hayati önem taşır. Egzersiz hem fiziksel hem de zihinsel sağlıkları için gereklidir. Enerjilerini atma yöntemleri arasında uzun yürüyüşler, koşular, bisiklet sürme eşliğinde koşma ve çeşitli oyunlar bulunur. Onlar aktif bir yaşam tarzına sahip sahiplerle en mutlu olurlar. Yeterli egzersiz, istenmeyen davranışların önüne geçer. Tüy bakımı, Dalmaçyalıların kısa tüyleri sayesinde oldukça kolaydır. Düzenli fırçalama, dökülen tüyleri kontrol altında tutar ve tüylerinin parlak ve sağlıklı kalmasını sağlar. Haftada birkaç kez fırçalamak yeterli olacaktır. Ne yazık ki Dalmaçyalılar bazı genetik sağlık sorunlarına yatkın olabilirler.
Bu durum, bilinçli sahiplenme ve düzenli veteriner kontrollerinin önemini artırır. Irka özgü sağlık sorunları hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Yaygın sağlık sorunlarından biri işitme problemleridir. Dalmaçyalıların yaklaşık %30'u tek veya çift taraflı sağırlıkla doğabilir. Bu nedenle yavruyken işitme testleri yapılması büyük önem taşır. Bir diğer yaygın sağlık sorunu ise kalça displazisidir. Bu durum, kalça eklemlerinin anormal gelişimiyle karakterizedir ve ağrıya veya hareket kısıtlılığına yol açabilir. Sağlıklı ebeveynlerden gelen yavruları tercih etmek riski azaltır. Düzenli veteriner kontrolleri, Dalmaçyalıların sağlıklı bir yaşam sürmeleri için vazgeçilmezdir. Bu kontroller, potansiyel sağlık sorunlarının erken teşhis edilmesine ve tedavi edilmesine olanak tanır. Veterinerinizle düzenli iletişimde kalmak önemlidir. Erken teşhis, Dalmaçyalıların sağlık yönetiminde kritik bir rol oynar. Bir sorun ne kadar erken fark edilirse, tedavi şansı o kadar yüksek olur ve köpeğinizin yaşam kalitesi o kadar iyi korunur. Semptomları gözlemlemek ve hızlı hareket etmek önemlidir. Dalmaçyalılar, aktif yaşam tarzına sahip aileler için ideal birer arkadaştır. Onlar, enerjilerini paylaşabilecekleri ve onlarla birlikte maceralara atılabilecekleri sahiplere ihtiyaç duyarlar. Eğer spor yapmayı seviyorsanız, Dalmaçyalı sizin için harika bir seçim olabilir. Köpekleriyle güçlü bağ kurmaya istekli sahipler, Dalmaçyalılarla en iyi uyumu yakalarlar. Onlar, sahiplerine derinden bağlıdırlar ve sevgi dolu bir ilişki kurmayı arzu ederler. Onlara zaman ayırmak ve ilgi göstermek çok önemlidir. Yüksek enerji seviyeleri nedeniyle Dalmaçyalılar genellikle apartman yaşamına uygun değildir. Geniş bir bahçeye veya düzenli olarak dışarıda uzun süre vakit geçirebilecekleri bir alana ihtiyaç duyarlar. Onlar için hareket alanı hayati önem taşır. Sahiplenmeden önce ırkın ihtiyaçlarını ve sorumluluklarını dikkatlice değerlendirmek çok önemlidir. Bir Dalmaçyalı sahiplenmek, uzun vadeli bir taahhüt ve ciddi bir sorumluluktur. Onların yaşam kalitesini sağlamak sizin elinizdedir. Dalmaçyalılar, güzellikleri, enerjileri ve sadakatleriyle hayatınıza tarifsiz bir neşe katacaklardır. Onların her bir benekli hareketi, her neşeli havlaması evinize sıcaklık ve canlılık getirecektir. Onlarla yaşamak her günü bir maceraya dönüştürür. Ancak bu neşeyi deneyimlemek için bilinçli bir sahiplenme kararı vermek esastır. Irkın tüm özelliklerini, ihtiyaçlarını ve potansiyel zorluklarını anlamak, hem sizin hem de Dalmaçyalınızın mutlu bir yaşam sürmesi için temel bilgileri sağlar. Dalmaçyalılar, doğru ellerde gerçekten parlayan yıldızlardır.